Arkadaşlar, yeni bir videoyla karşınızdayım. Herkese merhaba. Bu sefer ne aldığımı göstermek istiyorum. Buradan başlayalım. Ne almışım? Bu ne? Buranın internet ne var burada? Sabırsızca ve tadını çıkara çıkara yazıyor. Bu şekilde. Evet. Bir dakika. Tamam. Şöyle bir şey yaptım. Orada kuşum omzuma geldi. Gel. Koş Limon. Aşkım koş koş koş. Gel elime gel. Gel arkadaşlar. Arkadaşlar, Limon ve Fıstık adında iki kuşum var. Onlardan bir tanesi Limon geldi omzuma, neyse. Kinder Pingui aldım. Demiştim aslında size ama maalesef yine geldi. Limon aşkım. Gel Limon, limonum. Limon. Limon neredesin? Sırtımda hissediyorum ama Limon. Gittin mi? Ne ara gittiğini sorabilir. Dur bir dakika. Ne ara gittiğini sorabilir miyim acaba? He? Bakma. Bana öyle. Evet arkadaşlar. Kuşumdan bir tanesi <laughs> limon. Bu da fıstık. Mavi olan fıstık. Yeşil olan da mavi, <laughs> sarı olan da limon. Sarı olan limon. Mavi olan da fıstık. Aşkım fıstık. Bu limon arkadaşlar. Limonum bir tanem. Aşkım ne oldu? Arkadaşlar, fıstığın şöyle bir huyu var. Sürekli kağıt yiyor kalemlere. Uçlarını kalemlerin ucuna şey yapıyor. Bu arada bizim bir tane perde, iki tane perde var. Bir şuraya konuyor. Bir de şuraya konuyor arkadaşlar ve o yüzden de perdelerimiz gidiyor maalesef. Orada da şey var. Orada dağınıklık için özür dilerim. Neyse devam edelim. Ne göstermiştim? Bunu göstermiştim. Şey göstermiş miydim? Ha, bunu göstermiştim. Bu arada günlük çikolatamı yemedim arkadaşlar. Daha günlük çikolatamı seçeceğim. Alpelan'ın <laughs> şöyle bir şey var. <laughs> Kesin kararsız kalacağım. Ondan sonra ne almışım? Bunu ben çok seviyorum arkadaşlar. Şu Olola'dan aldım. <laughs> Galiba bunu yiyeceğim. Galiba. Şöyle dondurma için arkadaşlar 3 tane çikolata aldım. Bir tane böyle sütlü, bir tane fıstıklı, bir tane de şöyle neylemiş? Fındıklıymış arkadaşlar. Fındıklı, fıstıklı ve sütlü. Fıstıklı, fıstıklı. Fıstıklı, fıstıklı. Ne oluyor limonum? Gel, gel. Gel seni abilere abilere göstereyim. Merhaba de abilere abilere. Merhaba, merhaba, merhaba. Gel limon, aşkım koş. Gel, ablalar seni merak ediyor ama bak. Evet arkadaşlar, aşağıda limonun topu. Limon. Limonum aşkım. Arkadaşlar sadece bu iki kuşla idare ediyorum. Sadece evet, orada da fıstık kaldı, gagalıyor.
Ne yaptığını sorabilir miyim? Ha şey var, bulmuş oğlu oynuyor. Tamam oynuyor hadi. Limon da orada topuyla oynuyor. Topuna aşık bu arada. Neyse. Böyle çikolatalarımız var 3 tane. Bunları da şöyle kenara koyalım. Dido, Dido, Trio. <laughs> Ben buna trio diyorum. Beyaz diyorum ben buna. Beyaz çikolata. Buna da Dido karamelli diyorum. Karamelli çünkü. Bir tane şöyle Metromuz var arkadaşlar. Metro klasik arkadaşlar. Bunu da ben çok seviyorum. Böyle küçük Hindistan cevizli Wal Stars. Wal Stars. Bunları şey olarak yapıyorum. Böyle bir böyle <clears throat> küçük <clears throat> atıştırmalık. Bazen yemeğe dayanamıyorum. Yemeğe kadar dayanamıyorum ve bundan bir tane yiyorum. İçinde 5 tane 6 tane gibi bir şey var. 5-6 tane gibi bir şey var. Kaç tane? 5 tane falan var. Monya omzuna gel. Limonu ne oldu? Gel. Gel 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 göstereyim seni. Kaçtı arkadaşlar. Evet. Bundan sonra neymiş? Coco Star. Kinder süt elimi. Bu arada annem ortalıkta geziyor. Neyse. Vams var bir tane. Ben bunu da çok seviyorum. Arkadaşlar bu kek. Şu da kek. Bu da kek. Ve bu da kek arkadaşlar. Bunların dördü kek arkadaşlar. Ben galiba bunu yiyeceğim bilemem. Neyse. Bunları geçelim. O dördü kekti. Arkadaşlar Negro. Ve ne? Bir dakika. Bu. Bu neymiş? Ha. Oradan bir de bunu aldım. Bir de bu da kek. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane kekimiz var arkadaşlar. 3 tane de böyle şeyimiz var. Bisküvimiz var. Ben bunu da çok seviyorum. Torku tam içi. Bakın şöyle arkadaşlar. Şurası kurabiye. Kurabiye. Şurası da içinde de kırmızı pardon çikolata var ama kalp şeklinde. Alpella'mız var bir tane arkadaşlar. Bu arada 5 dakika olmuş videomuz. Burada bir tane Laviva var <laughs> arkadaşlar. Laviva ünlü. Lavinia ünlü. <laughs> Lavinia. Burada Ülker'in neydi? Beyaz çikolatalı gofreti var arkadaşlar. Burada yine bir tane Dido var. Bu çilekli. Bir dakika neymiş? Neliymiş? Frambuazlıymış bu arkadaşlar. Albenimiz var. Bu şekilde. Herkesin bir albenisi vardır. <laughs> Ondan sonra Volu veya dolu bilmiyorum. Bir dakika şöyle. Ters. Volu veya dolu. Galiba dolu arkadaşlar.
Burada da salla. Yani şey var. Neydi adı? Neydi ya? Tadelle. Tadelle'nin böyleleri var. Salla geldi. Bu da salla. Salla. Haydi salla salla. Neyse arkadaşlar. Evet, bu şekilde çikolatalarım var. Şimdi günlük çikolataya saçma sapan oldu. Bilemem herkes yiyeceğim. Ama kesin şu keklerden birini yiyeceğimdir herhalde. Vamps mı? Şu Brownie Intense mi? Yoksa şu Olala mı? Yoksa şu Olala mı? Yoksa Alpella mı? İki tane Olala, bir tane Vamps, bir tane Brownie, bir tane de böyle Alpella var. Hangisini yiyeyim bilemedim. Ha arkadaşlar bakın bu da kek. Bu da kek arkadaşlar. Bu da kek sayılır. Ama değil <laughs> maalesef. Aslında kek sayılır bu. Onu yemeyeceğim. Bu beşinden birini yiyeceğim. Ben şunu yemek istiyorum arkadaşlar. Galiba bunu yiyeceğim. Ben bunu seçtim. Bunu yiyeceğim arkadaşlar. Bunu. Evet, bunu yiyeceğim. Bunu şöyle koyuyorum arkadaşlar. Bir de bilgisayarım. Süslemişim. Bilgisayarım var. Şurada mouse. Neyse. Bu şekilde arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. <clears throat> İkinci videomuzda beğendiyseniz, sevdiyseniz like atmayı, yorum atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Hoşçakalın.